Merhaba arkadaşlar, bugün uzun zamandan sonra Brawl Stars oynuyoruz. Ee, challenge'ımız Tick'le oynamak, bu bile challenge yani. Küçük kutuları kıralım. Kırdık. Karşımıza bunlar çıktı. Bak, mermileri tutturamıyorum bile. Çok kötü bir karakter. Acaba bunu kim süper ender yaptı yani? Öldür şunu. Şunu öldür. İyiymiş aslında lan. Oynarım ben Tick'i. Ama o kadar fazla oynayamam yani. Bin kupa falan kasamam. Zaten bin kupa normalde bile kasamıyorum ben. Şunları öldür. Öl. Tamam, öldürdük onu. İnşallah. Öldüm ben. Öldüm de kesiyorum bu arada. Biraz garip oldu ama ölünce. Şunları da öldürdük. İkili yaptım. Çok güzel oldu orada. Kaç kişi öldürdüm ben acaba? Şunu öldür. Nasıl öldüm? on enerjili saklanmış çalıya. Bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Video istiyorsanız yorumlara yazın.